Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Süleyman'ı kurtarmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar bugün Muhittin'i Süleyman'a kavuşturmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Muhittin bence bayağı bir üzülmüştür Süleyman'ı kaybetti diye. Ama arkadaşlar konumuz bu değil. Arkadaşlar konumuz zaten bu ama. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki birinci bölümde 1 ve 2 yapmıştık. Şimdi arkadaşlar 3'ü yapacağız. Aynen öyle. 3. Evet, bir tane mağara var. Evet, The Ink Mine. Allah Allah. Bir tane mağara var. Evet, geldik. Bu arada kapandı. Lan. Kurtarın beni buradan. Ben çıkmak istiyorum. Ama tek çare buradan çıkmak. Bu arada burada bir tane kalem var. Kablo kalemi. Evet, bu kalemini alıyoruz. Bakalım şimdi açalım. Aç. Aç. Açsana. Heh. Evet, böyle kullanabiliyormuşuz. Bu arada ben ezbere açtım. Şöyle açalım. Böyle kabloları bağlayabiliyoruz. Vay. O anda öğrendim. Girelim hemen. Evet. Asansörle aşağı indik. Vay. Vay. Ama şurada yapboz parçası var ve ben onu alamıyorum ya. Yapboz parçasını almam lazım. Hadi. Şunu bağlayalım abi. Aa. Aa, ağaçlar lamba olmuş. Evet arkadaşlar, ağaçlar lamba olmuş. O lamba şeylerini ağaç olarak kullanacağız herhalde burada. Bu arada burada şey var. Benim kazmam var, onu kırmam gerekiyor onun bence. Onu bak ısırma. Baba kaplumbağaya bak. Tospik tospik. <laughs> Gel lan buraya. Gel. Ha bak burada ağaç var, gel. Sen seversin ağaçları. Ha. Şöyle. Şöyle gel. Tamam, böyle olsun. Ama olmadı. Ama bir dakika. Şöyle bağlasak. Tamam, oldu bu sefer. Şimdi şunu şöyle. Tamam ama sarının yolu kesildi birazcık. Yani bu sarıyı şuradan bağlayamıyoruz bence, evet. Hepsi yok oldu. Hatta mavi de gitti. Vay, mavi de gitti. Şöyle yapsak olmadı. Şimdi. Önce sarıyı bağlayalım. Bence şöyle yapalım. Bu buradan gelsin, bu da buradan. Oldu. Sen de gel. Gel buraya. Gel.
Gel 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 gel. Ağaca gel. Ha şöyle. Bu da gitti. Ha, bunu aç. Gel gel gel. Bu nereye gidiyor abi? Ben bunu açtım şimdi. Nereye gidiyor bu? Hop. Del. Del. Vallahi deliyor. Ah geldik. Güzel bir... Burada galiba burayı da yapmamızı istiyor arkadaşlar. Ama evet, birisi gitti. Şimdi birisini daha yapacağız. Ama neden böyle bir şey yaptıysam şöyle bir şey yapsak. Tamam oldu. Şimdi şöyle şu bozulur. Şimdi şöyle yaptık. Şöyle. Bu buradan. Bu şuradan. Şöyle. Aa, hepsi bozuldu. Şöyle yapsak. Şöyle arasından. Mavi nasıl bağlanmıyor? Abi mavi nasıl bağlanmıyor? Tamam. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu abi. Bu sefer oldu. Evet. Lan. Ne olmadı? O zaman şu kabloyu bir boz. Şunu. Ya azıcık maviye değdi. Şöyle yapsak. Tamam bak böyle oluyor, yine boz. Şu an bir şeyler. Önce maviyi bağlayalım. Sonra yeşili bağla abi. Şöyle. Şimdi yeşili bağla. Hop. Oldu. Tamam. Şöyle yapsak. Tamam bak bu bağlandı da şöyle. Bak değmeden. Tamam. Tamam abi sonunda zor bir şeyi başardık. Şimdi şunu şöyle bağlasak tamam. Evet buradaki evet. Lamba olmayan bir tane ağaç. Ve bir tane renk var. O rengi kurtaralım bence. Evet oradaki rengi kurtaracağım. Ama nasıl bir şey yapmamız gerekiyor? Bak şunu açmamız gerekiyor ama bunun için de bize güç lazım. Kırak mı? Kırdık. Aa! Şey çıktı. Bu çıktı. Bak şimdi şuradaki şey var ya. Bu gücü aldık. Şöyle bir şey yaptık. Bunu aldık böyle. Buradaki gitsin mi? Lan! Buradaki gitsin. Heh. Ha? Aa, <clears throat> o mor şeyden saklanıyormuş arkadaşlar. O yüzden şimdi çıktı mor renk. Mor rengimiz oldu. Şöyle de bağladık mı? Tamam. Lan olmadı. Heh. Şunu şöyle bağladık. Tamam. Birbirlerine böyle güç verdiler.
Şimdi şöyle bir şey. Şunun şeyine değmeyelim. Tamam, böyle gitsin arkadaşlar. Bakın şimdi ta şuraya gelmesi lazım. Evet, burada kalsın. Tamam, burada. Dur dur. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya gelecek. Buraya gelmesi lazım. Evet. Geldi. Aynen geldi. Bir de bunu şey yapsak tamam. Bunu buraya döndür. Evet, şimdi onu kurtarıyoruz. Aynen. Ona şimdi kurtaracağız. Rengi kurtarıyoruz arkadaşlar. Del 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 del. Del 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 del. Hadi tamam. Heh, renk burada. Tamam. Evet, kırmızı rengimiz oldu. <clears throat> Şimdi şurayı da açalım. Aç. Tamam, burayı delsin. Böyle böyle her yeri del. Ama şurada bir tane daha yol var. Burayı delsin, orayı da yaparız. Gel gel. Aa, burada yarasa var. Aa, burada <clears throat> yarasa var. Şuradaki ağacı yapalım. <clears throat> Yarasa gel bakayım. Sesime ne oldu? Yarasa. Yarasa başlıyor. Ha. <clears throat> Tamam, sesim düzeldi galiba. Gel lan buraya. Gel buraya. Bak bak, sıkıştı oraya. Gel. Hop. Gel. Hoppa. Aa. Bana zarar verme. Çünkü ben sana zarar <laughs> vereceğim. Gel. Oh, tamam. Benden aldığın can çıktı orada. Lan yanlışlıkla kırdım. Olamaz. Ama sen de gel. Gel gel. Geliyor mu? Evet. Kaplumbağa, tosbik, haha. Tamam. Şöyle. Yok, bu olmaz. Önce buna güç vermemiz gerekiyor ama nereden güç gelecek? Ha. Şimdi önce burayı yapalım. Şimdi bu buraya gelecek. Bu buraya güç verecek. Burası açılacak. Sonra buradan da güç gelecek. Ama olmadı. Şimdi ilk önce burada güç gelecek. Bu buraya verecek. Burası açılacak. Sonra bu da buraya verecek. Oldu. Ne oldu abi ya? Maybe later.
Şimdi şurayı açalım çünkü orada üstte bir yer daha var. Aç abi. Git oraya. Git git. Ha. Gel. Kır burayı. Hadi abi. Hadi yaparsın. Hadi. Hadi adamsın. Evet. Açıldı. Şimdi şuradaki yapboz parçasını da aldık. Burada yapboz varmış, onu da kurtardık. Şimdi arkadaşlar şuraya geri dönüyoruz. Çünkü arkadaşlar orada bir tane kablo gibi bir şey vardı. O kablo gibi şeyi çözeceğiz. Ama şuraya geri döneceğiz galiba. Orada bir yer yok. Evet. Buradaki yaptığımız yere geri döndük. Şimdi arkadaşlar şöyle düşmeden şurayı şöyle bağlayalım. Bu da buraya bağlansın. Aa, ne oluyor abi? Asansör geldi. Bir dakika, asansöre gidelim. Aynen asansöre gidelim. Bu arada kaçırdığımız bir yer var mı? Son kez bir şey. Şuradaki ağacı büyütelim. Bir şey yok. Olmadı. Evet arkadaşlar bakıyoruz. Heyecanlıyım. Bayağı bir heyecanlıyım. Tüm kablo uğraşımızın sonunda bakalım nasıl bir şey. Şuradaki ağacı da yapalım, ne olur ne olmaz. Belki kalp verir, yok. 1, 2, 3. Evet, böyle bir yere geldik. Aa, ikinci bölümde geldiğimiz yer. Ama da... Lan Süleyman? Süleyman ne yapıyor? Aa, yarası çıkardı. Süleyman ne yaptın? Lan yarasa var. Yarasa ne yapacağız? Olmaz. Bu arada şöyle bir şeyler yapalım. Buradan güç gelsin. Vallahi bilmiyorum ne yapacağız. Galiba şuradaki şeyi kırmamız gerekiyor. Ama burada yarasa var. Geliyor. Bakalım burada bir şey var. Bunu kırsak oraya gelmez mi abi? Evet geldi. O çalıştı. Kır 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 kır. Gel gel gel. Bize sen lazımsın. Ah! Heh. Tamam, yarasa gitti. Evet. Şurada kocaman bir şey var. Onun ölmesi lazım. Onun baya baya gitmesi gerekiyor da yine yarasa geldi. Yarasa. Heh, yarasa git. Evet. Şöyle. Tamam, burası açılsın. Hadi lan. Hadi git. Hayır. Çok zor. Süleyman ne yaptın? Heh. Tamam ama olmadı ya.
Olmadı gibi. Şimdi şunun yönünü değiştir. Şunun yönünü değiştir. Gelme. Gelme yarasa. Evet. Hayır. Kırıldı yine. Tamam, bu sefer gidecek o şey. Ama yarasa beni bitirecek galiba. Evet. Ama yine kırıldı. Bu gitmiyor, ölmüyor. Hop. Lan. Yolu aç. Hadi şu şeyi kıralım. Ama hayır, hayır. Hayır, tamam. Tamam, yol şu anda dümdüze gidiyor. Bunu bastım. Şu anda buraya gitmesi gerekiyor aynen. Aha, deliyor, deliyor, deliyor. Aynen, ne oldu? Buraya girdi. Aa, eyvah adam. Adam delirdi şu anda, bastı oraya. Düğmeye bastı. Anahtar şeyini aldı. Ne yapacağım diyor. Buradakileri yok edeceğim diyor. Evleri alacağım. Yani çok beklersin Süleyman. Süleyman ne yapıyorsun? Süleyman'ın kanatları çıktı. Süleyman. Aa, burası mor şeyler altında kalacak. Kaçmamız lazım. Hayır, olamaz. Olamaz. Şuradaki şeyi alalım, kalbi. Evet, bu kalp bize lazım çünkü. Evet. Al gel. Gel abi. Aa, bir dakika, yanlış yaptık, yanlış. Şöyle tekrar olsun. Bir dakika. Şu an burada yol kırık. Heh. Açıldı. Hadi git. Hadi asansörden çıkıyoruz hadi. Hadi. Evet. Evet, bitti. Bitti mi? Bitti. Evet, bitti. Oh. Lan o neydi lan? Evet. Şimdi arkadaşlar diğerini oynayacağız. Evet. 3'ü de bitirdik, şimdi 4. 4'ü yapalım. Evet, my night. Böyle bir tane bölüm. Chapter 4. Evet. Bu arada kuş ne yapıyorsun kuş? Köye de geri döndük ama kuş ne yapıyor? Kuş kağıt, o bana lazım o kağıt. Kuş ne yapıyorsun? Kuş aldı onları. Müzik çok güzel. Evet, geri döndük buraya. Bu arada herkesin bir tane yine sorunu mu var? Evet, galiba herkesin sorunu var mesela. Kuş ne diyor? Çorba nerede diyor. Çorba mı yapacağım? Ne diyor? Bunları savaş öldür diyor. Sana kutlama yaparız diyor falan. Ama ya kutlama ihtiyacı yok. Ne? Gül çıktı. Ne diyor bu? Benim çiçeklerim şey oldu. Yağmur nerede diyor. Yağmur mu lazım? Allah Allah. Ne diyor bu? Benim balığım nerede dur? Böyle bir şey diyor.
Mesela sen ne diyorsun? Vay. Benim kovamda şey mi yok diyor. Birisi daha bir şey diyor. Bu ne? Beni kömür yok diyor. Bir dakika. Önce şuna bakalım. Yani bu çalışmıyor falan diyor. Şuna bağlamam mı lazım? Yo, hiçbir şey anlamadım. Bu arada bu kömür nerede diyor arkadaşlar. Kömür galiba şuraya bir gidelim bakalım. Kömür burada mı? Aa, kömür burada. Burada kömür var. Ama etrafında mor şeyden var. Şöyle bakalım. Olamaz. Hayır, açılmadı orası. Lan ne yapacağız? Yükseklere bakalım, belki bir şey vardır, kalem falan. Mesela bak burada bir şey var mı? Hop. Kır. Kır. Bunlar ikinci bölümdeki lan. Lan bir dakika. Mesela şurada bir tane bir şey var. Ben bunu patladı. Oy, iyi akıl etmişim, patladı. Vay. Şuradaki kuru ağaçları da, ölen ağaçları da hayat verelim. Tamam, bunları kır abi, kır. Kır kır. Evet. Burada neler yaşanıyor acaba? Evet, buradaki ağaçları yapalım. Lan bu ne? Lan burada çalılar hayat buldu. Bu ne? Lan git. Git abi, git. Git. Git lan. Bak bak bak. Yaralıyor hepsini. Vay şerefsizler. Bak bak. Vay, gelme lan. Şöyle gidelim bakalım. Bakalım burada ne var? Aa, kalp var. Evet, kalp bulduk arkadaşlar. Kaç kalbimiz oldu bu arada? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kalbimiz var. Evet, 7 kalbimiz var. Bu arada ben ne yapacağımı bilmiyorum. Şöyle bakalım etrafa. Ah! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır. Gidin başımdan. Evet, burada da bir şey bulamadık arkadaşlar. Bu ne? Burada bir tane kalem var. Yağmur kalemi var. Bu ne böyle? Bulut var üzerinde. Ve burada şu balıkçının arada balık var. Kıralım burayı. Evet, burası kurudu ve alabiliyor muyuz? Yağmur kalemimiz oldu. Evet, yağmur kalemimiz oldu. 3 kalemimiz oldu ve yağmur kalemini aldık. Bu arada bu ne yapıyor? Evet, balığı var artık. Balık gel lan buraya. Gel balık. Balık.
Evet, balık artık benim. Balık, balık. Balık, canım balık. Evet, bu ne yapıyor? Balığı içine mi atacaksın? Balık çorbası mı var? Ne yapıyor? Ha, tuz döküyor, anladım ya. Hani deniz tuzu ya. Ya deniz tuzu gibi bir şey yapmış ya. Ya deniz tuzu neden çorbaya dökersin anlamadım ki. Evet. Başka ne yapacağız şimdi? Balığın sorununu çözdük. Böyle hepsi çorba yapacak herhalde şimdi. Bu ne diyordu? Yağmurum yok diyordu. Ben sana yağmur yaparım ha. Bilmiyorum ki cidden yağmur. Oo, cidden yağmur yapıyormuş ha. Ekinlerin büyüdü abi. O havuç aldı şimdi. Havuç çorbası mı yapacaksınız? Domates alıp domates çorbası yapsanıza. Havucu at. Tamam. Orada birazcık tuz, birazcık da havuç oldu arkadaşlar. Şimdi bu ne diyordu? Kömürüm yok diyordu. Yani ben şuradaki kömürü nasıl alabilirim ki? Yani belki de ağaca böyle bir şey yapsak büyü. Vallahi büyüdü ha. Evet. Bu da şimdi alacak. Ama kendisi kıramıyor. Ben de yardım edeyim. Heh. Evet, kömürlerini aldı. Evet. O da kömürlerini aldı. Yaşasın. Evet. Altına koydu. Yak. Oo. Şu anda tuzlar ve havuç yanma şeyinde. Onlar yanmadan gidip bir şeyler alalım. Şimdi bir de şunun sorunu var değil mi? Ne diyordu? Benim pilim yok diyor. Benim enerjim yok diyor. Şimdi ben anlamadım da. Ben şuna yağmur yapsam, bunun içi de olsa. Sonra bunu ben buraya şey yapsam. Nasıl bir şey olur? Aha, oldu. Böyle bir şey verdi. Vay. Evet, öyle bir şey attı. Rengarenk bir şey attı oraya. Evet, dördü de orada bir şey yaptı. Ama ben şuradaki çalılara yardım etmek istiyorum abi. Bak bu çalı bence çok kötü. Ben buna yağmur yapsam. Oo, Giga Chat çalı. Giga Chat çalı. Bu arada bak güçlendi bu. Ama sonra şey oldu yine. Bak dövün bunu abi. Bak döv bunları. Bak sana. Lan. Heh, bak bak öldü öldü. Hop. Aşağıda kar orada, evet. Ordu oldu arkadaşlar bunlar. Vay vay vay. Kaslı çalı ordusu. Kaslı çalı ordusu. Saldırın. Artık tüm dünyaya geçmez. Evet, şu anda cam göbeği rengimiz bu olacak abi şunu alınca. Bakalım. Evet, cam göbeği rengimiz oldu. Şimdi arkadaşlar başka kimin sorunu kaldı?
Şimdi buranınkini yaptık. Buranınki yok zaten. Burada kimse yaşamıyor. Buranınkini yaptık. Buranınkini yaptık. Herkes burada abi. O zaman şöyle bir şey yapsak. Yay! Havuç çorbası, evet. Şimdi bunun da şey gerçekleştiği için çorba artık oldu. Ve bize kağıdı veriyor. Evet. Kağıt artık bizim. Teşekkürler. Çok teşekkürler abi. Kağıt artık bizim. Al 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 kağıdı. Chapter complex, aynen. Kağıt bizim. Ve şimdi bu ne abi, yılan şeyi mi vardı orada? Yılan şeyi vardı. Evet, burada yılan var. Neyse arkadaşlar, bu yılan yerine başka bir tane videoda yapacağız zaten. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.